Fatih'im hangi kombi alayım, artık eski kombi haşatımı çıkarttı. Hemen söylüyorum, herkesin kullanımı rahat olarak Baymak Duotec Compact. Bana başka asla kombi markası sormayın. Amcamın oğlu bunu dedi, halamın oğlu bunu dedi, sakın demeyin. Amcanın oğlu, halanın oğlu beni ilgilendirmiyor. Baymak Duotec yoğuşmalı. Açma kapaması çok rahat, basit. Piyasada yedek parçasını fazlasıyla bulabileceğiniz, içindeki parçaların çok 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 ucuz. Yani pazara git yarım kilo domates bir de bana bir kombinin şundan bundan ver diyebileceğiniz bu. Baymak Duotec kombi alırken de firmaya mutlaka ben sizin sayenizde değil, çiçek göndermediniz, çikolata göndermediniz, bir teşekkür etmediniz. Fatih Bank'ın sayesinde bu sizin kombinizi buldum deyin fabrika yetkililerine. Onlar size yardımcı olacak. Fatih Bank sizin kombinizi övdü. Özellikle diyorum, hiçbir şekilde reklam anlaşmamız yok. Fatih Bank dedi ki Baymak